Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli haberlerimiz var. Özellikle Trabzonspor takımımız içeride bir ters köşe yapabilir. Sürpriz bir hamle var. Bunu daha önce sizle beraber konuşmuştuk. Şimdi bu detayı de, de, bunu detaylandıracağız. Mustafa Eskihellaç transferi bitti dendi biliyorsunuz. Onunla alakalı bugün bir gelişme olacak mı olmayacak mı? Mendy'de son durum ne? Visca yeniden sözleşme imzaladı. Sürpriz bir orta saha gündeme girdi. Dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istedim. Bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ahmetcan Kaplan haberleri var özellikle. Ahmetcan Kaplan Acun Ilıcalı görüştü haberleri var. Babası, ailesi devreye girdi haberleri var. Bütün bunları konuşacağımız yeni bir isim orta sahada, bunu da değerlendireceğiz. Lütfen sonuna kadar izleyin. Öncelikle bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi gündem gerçekten çok hızlı ilerliyor. Onun için biz de elimizden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere bunları aktarmak istiyoruz. Öncelikle bir Cenk Tosun'dan başlayalım isterseniz. Cenk Tosun Trabzonspor takımımızın e, görüştüğü bir isim mi? Şimdi bu bir kere bir içeride hani Cenk Tosun ya yok ne Cenk'i falan, hani Fenerbahçe'de oynuyor gibi. Hatta biz bunu sizle beraber Cenk Tosun gol attığında konuşmuştuk. Ve e, her şey olabilir demiştim sizlere ve şu an e, sabah itibariyle Cenk Tosun sesleri yükseldi. Cenk Tosun Fenerbahçe'den ayrılacak haberleri var. Ve burada Cenk Tosun'un Fenerbahçe'den ayrılacak olmasıyla beraber tekrardan Şenol Güneş'in yanına gelecek haberleri var. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, biz Eren için kızdık. Ne dedik? Galatasaray takımı bizden habersiz adamla görüşmüşler dedik. Şimdi e, burada biz Cenk Tosun'la görüştük demiyorum ama biz de Cenk Tosun'la konuşmuş olabiliriz. Biz de Cenk Tosun'la konuşmuş olabiliriz. Ama burada e, kulübe sorduğunda konuştuk denmez veya oyuncuya sorduğunda konuştuk denmez. Aslında bunlar olan şeyler, yapılan şeyler. Eren'in yapmış olduğu durum maçtan önce konuşup anlaşmasıydı. Biraz ona kızıldı. En son o detay çıkınca Şenol Hoca biraz ona kızdı diye düşünüyorum ben. Burada biz de Cenk Tosun'la konuşmuş olabiliriz. Konuşmamız da gerekiyor ama oyuncu oradan ayrılmak istiyor. Yani Eren'le Cenk'in konumu da aynı değil. Orada adamın oynatmadığı adam. Ama benim Eren'i oynattığım, potansiyeli olan, yurt dışına satıp para kazanmayı hedeflediğim bir oyuncu. Cenk Tosun orada üçüncü santrafor. Zaten orada oynamıyor. Adam oynadığı maç sayısı bir iki. Oyuncu oradan ayrılmak istiyor. Ve Cenk Tosun Şenol Hoca ile arasındaki şeyi bildiğim için Enis Destan'dan arkadaşlar verim alamıyor Şenol Hoca. Poyraz'ı kiralamak istiyoruz. E burada şimdi Sıkan'ı getirdik. Banza'da kiralık bir santrafor. E burada Şenol Hoca'nın üçüncü bir santrafor daha dahil etmek istemesi kadar doğal bir şey yok. Cenk Tosun Trabzonspor takımımıza gelecek demiyorum ama Cenk Tosun Şenol Hoca'yla beraber tekrardan buluşacak haberi yapmışlar. Çok önemli haber siteleri tarafından yapılmış. E bunu da konuşmamız lazım. Bunu da değerlendirmemiz lazım. Çünkü Cenk Tosun iyi bir oyuncu. Cenk Tosun iyi bir santrafor. Direkt santrafor gelsin mi? Ben derim ki hayır. İkinci santraforun olsun mu deseniz yemin ederim yine hayır derim ama Üçüncü santrafor makul şartlar olursa neden olmasın diyebilirim. Çünkü Şenol Hoca'nın eğer kafasında bir planlama varsa biz bunu bakıp izleyip takip edeceğiz. Ona göre de yorumumuzu yapacağız. Cenk Tosun eski Cenk Tosun değil. Yaşlandı, ağırlaştı. Ama gene de işi bilen bir oyuncu. Takım içerisinde tecrübeli oyuncu istiyor belli ki Şenol Hoca. Çok gençleştik, biraz tecrübelenelim diyor diye düşünüyorum. Burada da bir Cenk Tosun hamlesi geldi. Yani biz bunu kulüp doğrulamasa da, Cenk Tosun doğrulamasa da bence ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu haberlerde tesadüfen olduğunu düşünmüyorum. Hayırlısı olsun, Cenk Tosun konumun, durumunu takip edeceğiz. Mustafa Eskihellaç ikinci bitirdiğimiz transferdendi. Bugün onunla alakalı gelişme bekliyoruz. Dün oyuncu antrenmandaydı. Hani ben dün teyit edemedim dedim sizlere. Bitti kimse demedi. Ama e, bitmeden de bitti demek çok yanlış oluyor. Bizim maalesef böyle bir durumumuz var. Tek şöyle bir durum var. Hani adamdan sekiz yüz elli bin euroluk bir para isteyince bize nasıl sözleşmesindeki alacaklarını bırakıp geri gelecek? Bir tek o kafam karıştırıyor ama oyuncuyla alakalı da birçok kişi bitti dediği için biz de bakalım bugün ikinci imza geliyor mu? İkinci isim bitiyor mu? Onu da birazdan gün içerisinde görürüz diye düşünüyorum. Bir diğer detayım Acun Ilıcalı'nın detayı. Acun Ilıcalı Eren için devreye girdi haberleri var. Eren için Acun devreye girdi haberleri var. Hatta beş milyon euroyu direkt verme ihtimalleri var deniliyor Fenerbahçe'nin Eren için. Oraya Levent'i almışlardı. Sol bekte de problemleri var gene ve biliyorsunuz Galatasaray'la Fenerbahçe arasında bir çekişme var. Galatasaray'ın alacağı oyuncuyu Fenerbahçe aldı son dakika. Hatta işte üstüne su iç mu iç muhabbeti yaptılar. Burada Eren'e Fenerbahçe devreye girer mi? Acun Ilıcalı gerçekten Ertuğrul Başkan'la Acun Ilıcalı'nın arası çok iyi. Bayağı iyi araları. Hani normal biliyorum ben de bunu bizzat. Ee, bizim de ortak arkadaşlarımız var başkanla. Biliyorum yani ondan dolayı. Acun Ilıcalı ile arası çok iyi Ertuğrul Başkan'ın. Ve burada Acun Ilıcalı Eren'in per-, şeyini sormuş deniliyor. Maaşını veya işte bonservisini nasıl alabilirim bir fikir danışında bulunup bir Eren fikri var şu an Fenerbahçe'de. Bir Eren fikri var. Eren fikriyle beraber ne olacağını da göreceğiz. Burada da böyle önemli bir detay var arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın e, direkt hani Galatasaray'la konuştuğu bir yerde şimdi devreye Fenerbahçe takımı da girdi. Bu da bence çok önemli bir durumdu. Onu da göreceğiz. Bu bizim için olumlu bir durum. Bizim için artı bir durum. Ha Galatasaray'a gitmiş, ha Fener'e gitmiş. beş milyon euroyu masaya koyan biri varsa Skan'ın parası boşa çıkmış olur. Ya da beş milyon euroyla ben gider bir tane sekiz numara alırım. Sol beke de artık bir hamle gelir diye tahmin ediyorum ama sol bekte biraz kitleneceğiz gibi gözüküyor. Bak Onyemachi Olympiakos o bu dendi. O da oraya gitmedi. Onu da yakından takip ediyorum. Hiç, hiç merak etmeyin. Mendy için dün e, çok önemli gelişmeler yaşandı. Sabahki videomuzda da söyledim arkadaşlar. on buçuk milyon euroluk bir teklif geldi ama Mendy ayrılığı gelir gibi geliyor bana arkadaşlar. Ben açık ve net söyleyeyim. Ben objektif konuşurum. Doğru konuşurum. Mendy'nin son dönemde bu İstiklal Marşı hareketleri falan filan da tesadüf mü bilmem orasını ama oyuncuda bir, bir kıpırdanma var. Mendy'de bir kıpırdanma var. Performansı da yukarıya taşıdı biraz. Kendini göstermek için mi yapıyor bilmiyorum ama Mendy'de bir kıpırdanma var.
on beş milyon euroyu taraftarları baskı yapıyor. Verin diyor, alın bu adamı diyor. Taraftarlar verin bu adamı alın diye kulübüne baskı yapıyor. Sabahki videomda söyledim. on beş milyon euro ciddi bir rakam, önemli bir rakam ve Trabzonspor takımımızda burada on beş milyon euro gelirse Mendy'yi bırakır. Bir önceki videomda söyledim. İmza yolda. Gerçekten Mendy de gitmek isterse kulübümüz bunu daha da çok zorlamaz. Ve Mendy der ki tamam kardeşim sana teşekkür ederim. Sen gidebilirsin derler diye tahmin ediyorum. Mendy'de böyle bir durum var. Mendy'nin de ayrılışı gündemde arkadaşlar ve Mendy imzayı atarsa ben şaşırmam. İlk ayrılık, flash ayrılık, burada içeriden sürpriz ayrılık olursa o da Mendy olacak gibi gözüküyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ahmetcan Kaplan'a gelelim. Ahmetcan Kaplan transferinde de Trabzonspor takımımız e, için içerisinde değil. Sol stoper almayı düşünmüyor şu anda. Burada Trabzonspor takımımızdan ziyade gene Fenerbahçe Acun Ilıcalı işin içerisinde ve Ahmetcan Kaplan'ı çok istiyor. Ahmetcan Kaplan için görüşmelere başladı ve burada e, oyuncunun ailesiyle bile görüşme gerçekleştirildi haberleri var. Bakın çok önce bir detay. Oyuncunun ailesiyle bir görüşme gerçekleştirildi. Oyuncunun ailesi ikna edilmeye çalışılıyor. Ahmetcan Kaplan çok Fenerbahçe'ye sıcak değil deniliyor ama oyuncunun da ailesi ikna edilmeye çalışılıyor. Bence bu da önemli bir detay. Bu da önemli bir haber arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda böyle bir e, durum söz konusu şu anda. Valla bir ters köşe gelecek gibi gözüküyor ama nereden geleceğini göreceğiz. Ahmetcan Kaplan Fenerbahçe'de oynamak istemiyor diye duydum. Ahmetcan Kaplan'ı ben abisi olarak nacizane düşüncem. Kardeşim maceraya girme. Ajax takımında oynayamıyorsan git orada başka kiralık takımlarda oyna. Türkiye'de Fenerbahçe'de seni oynatma şansını düşük görüyorum. Kurt kapanı. Ajax'taki gibi değil. Kurt kapanına girme. Git topunu e, git topunu orada oyna. Yurt dışında oynamaya bak. Durabildiğin kadar dur. Fenerbahçe'de iyi bir para alacaksındır. Mutlaka orada aldığın üç dört katını alacaksındır. Bu da önemli senin için biliyorum ama orada durman sana faydadır diye söylemek istiyorum. Stoper konusunda da e, Trabzonspor takımımız biliyorsunuz yoğun bir uğraş veriyordu ve gene stoperde Popov bir tık üste çıktı arkadaşlar. E, Popov'la alakalı dün sizlere özel bir bilgi paylaştık. Ne dedik? Sukat raporunda Popov olumlu bir e, rapor aldı ve burada oyuncuyla alakalı girişimler başladı dedik. Oyuncu yoklanacak dedik. Oyuncunun e, maliyetine bakılıyor, oyuncunun maaşına bakılıyor ve uygun şartlar olursa Popov'u her an indirebiliriz dedik. Gene bugün e, sabah saatlerinde Popov'un sesi daha da yükselmeye başladı. Oyuncu oyun anlamında izlediğimde bir stoper gözüyle baktığımda sertliği var. Topu oyuna sokma konusunda ustalığı var. Gerçekten iyi işler yapabiliyor. Ayaklarına hakim, agresif bir oyuncu. Özellikle bir tane videosunu izledim demiştim. Shakhtar Donetsk maçındaki o oradaki maçtaki performansı, oyuncunun birebir topla buluşmaları, kesiciliği, topu oyuna sokması detaylı bir şekilde bir video hazırlamışlar. Önemliydi. Popov'da da böyle bir durum söz konusu. Popov'da da böyle bir gelişme var. Bu da tabii Trabzonspor takımımız için olumlu bir durum. Olumlu bir gelişme, olumlu bir haber olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar yani burada şimdi Edin Visca'nın sözleşme yenilenecek. Mustafa Eskihellaç'ın e, bugün bakalım bitti bitti bitmedi. Demek ki burada biraz sıkıntı var veya bitmedi anlamına gelir. Bugün bunu da gözetleyeceğiz, izleyeceğiz. Trabzonspor takımımızdaki şu an Mendy'nin durumunu çok merak ediyorum. Barisic'le görüşülüyor. Draguş'la görüşülüyor. Özellikle Draguş'un e, yurt dışından İngiltere'den bir takımın da devreye girmesi. İspanya'dan Barisic'e Valladolid takımın devreye girmesi. İki oyuncunun da ayrılışını hızlandıracak gibi gözüküyor. Kap gelmesini bekliyoruz gene. Yeni kaplar yolda diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ayrılık kaplarını bekliyorum. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bayağı bir yol kat ettik. Sadece burada Denswil ve Umut Bozok'la alakalı olumsuz konuşabilirim. Bu iki oyuncu da maalesef istenilen haberler gelmiyor. Gelmeyecek gibi de gözüküyor. Şimdi ben elimden geldiğince değerlendirdim. Gündem şimdilik bu kadar. Ben e, yorumumuzu yapalım. Yeni gelişmeler olunca karşınıza geleceğim. Şöyle bir detay vereceğim sizlere. Mendy transferinde ben on beş milyon eurolar falan görünürse arkadaşlar gitmesi gerekiyor. Bakın altı numaradan bahsediyoruz. Yani yirmi milyon yirmi beş milyon tamam bekleyelim ama sakatlık olur, bir şey olur, risktir. altı numaradan bahsediyoruz. iki tane oyuncuyu indiririm buraya. yedi buçuk yedi buçuk verirsin. iki tane çok kral oyuncu indirirsin. yedi milyon eurolara artık var ya çok iyi oyuncular alabiliyorsun arkadaşlar. Gerçekten üst düzey iki oyuncu indirirsin. Takımın bütün şehrini, de, bütün et, şeyini değiştirirsin gidişini diye düşünüyorum. Lütfen yorum bölümüne de yazın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.